Yeni bir günden herkese merhaba. Eldivensizim, kusura bakmayın. Şurada az ileride duracağım. Eldivenlerimi giyeceğim. Bir benzinlik molası vermiştik. Şimdi bugünlük planımız uzun süredir tabelalarda gördüğüm ve evimizin yakınından yolu başlayan Santa Harabelerine çıkacağız. Yambol Deresi üzerinden tırmanış yaparak Santa Harabelerine çıkacağız. Oradan da Taşköprü Yaylası'nı ziyaret edeceğiz ve döneceğiz. Düne göre daha kısa bir rota planladık. Yağmurlu gösteriyordu hava bir haftadır. Dün yağmur yemedik. Sis vardı ama yağmur yemedik. Bugün de yağmurlu gösteriyor. Görüyorsunuz bayağı yağmurlu bir Karadeniz havası. Hadi biz şimdi yola çıkalım. Size de iyi seyirler.
I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love.
Yaylaya doğru tırmanışa başladık. Santa Harabeleri 50 kilometre kadar bir mesafede. Çok uzak değil. Daha önce niye gitmedim bilmiyorum. Evden herkes gitmiş, bir ben gitmemişim. Oo, ne ve su kanalı gibi oluşmuş orası. Burası alelade bir yol. O kadar kullanılan şehirler arası bir yol falan değil. Ama gördüğünüz üzere yani iyi kötü bir şeyler yapmışlar. Evet, mıcırdan dökme kısımlar da var. Böyle asfaltlanan kısımlar da var. Genel olarak yolun şartı sürülebilir, erimemiş vaziyette. Burası bir anda kanal oldu ya. O neydi öyle? İyi ki arabaya denk gelmedik. Şu uzunlarımızı açalım her zaman olduğu gibi. Sakin sakin ve virajlardaki hatalı sollamalara dikkat ederek güvenli bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Bir yol yapım çalışmasına denk geldik ve günlük offroad nasibimizi alıyoruz. Yolu ezmişler neyse ki o kadar şey değil. Sürmesi zor bir yer değildi. 500 metre falan da alt tarafı. Bu arada öyle bir yola denk geldik ki arkadaş, bu nasıl bir asfalt? Dehşet iyi.
Gene milletin evinin önünden, köyünden, mahallesinden geçen bir yol. Ama manzara da o biçim yalnız ha. Yol bu kısımda bayağı başarılı ya. Çok güzel bir asfalt atılmış. Demek ki o yol yapım çalışmalarının olduğu yerde böyle olacak. Sadece çok keskin dönüşler var. Onlara dikkat. Şurada şöyle bir tahta köprü varmış. Böyle dere boyu ilerleyen enfes bir yol ya. Demek ki bak istenirse oluyor. Trabzon'da olmuş. Gene yoldan karşıya geçen bir kertenkele. Bu kertenkeleler bence hayvanlar aleminin kuryeleri. Evet, kurye bunlar. Sürekli yoldan karşıya geçiyorlar ama yani sürekli ya sağa ya sola sürekli geçen kertenkele görüyorum. Kurye o zaman bunlar ya. Postacı veya kurye falan olması lazım. Sanırım bir 15 kilometre kadar yolumuz kaldı harabelere. Ardından da yaylaya çıkacağız demiştim. Hava da serinledi, çok da güzel oldu. Böyle dere boyunca ilerlediğimiz efsane bir rota burası. Yani Karadeniz'de sanırım birçok rota bu şekilde. Geldiğinizde güzel bir yağmurluk varsa yanınızda sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Bazen heyelan, su taşkınları vesaire çok oluyor. Bazen yani miktarı çok oluyor. Bu yamaçlar falan dökülüp aşağıya geliyor. Şu an gördüğünüz üzere. İşte inşallah şansınıza onlar denk gelmez. Maalesef çok fazla hasar alınabiliyor buralarda. Onlara dikkat edersiniz. Mesela bu yıl Temmuz ayı çok yağışlıydı. Temmuz ayının son haftasına kadar bayağı yağışlı ve kapalı hava varmış. Onlar bayağı taşkınlara sebep olmuş. Hatta Batı Karadeniz'de de bu böyleydi. Fakat ben geldiğimden beri hava bayağı güzel. Bu aralar yağışlı gösteriyordu bir hafta 10 gün boyunca ama biz çok bir yağış görmedik. Şansımıza hiç ıslanmadan neredeyse devam ediyoruz. Böyle olunca da üzülüyorum yağmurluk taşıdığımı ama gene de zor anlar için, acil durumlar için o yağmurlukların durması gerekiyor. Depo taşmış ve taşmaya da devam ediyor. Su akıyor mübarek. Dağdan tepeden geliyor su.
Yol ıslandı, bu yağıştan değil de sanırım bir yerden yola su akıyor. Yani inşallah çamura girdik istemeden. Şuradan evet su akıyor bayağı. Nereden geliyor acaba bu? Hala geliyor, buraları hep ıslatmış. İnşallah yağmayacak. Güzel bir yere geldik yine. Etraftaki çiçeklerin çeşitliliği arttı, insan sayısı da arttı bayağı. Güzel bir yer. Santa'ymış. Santa harabelerine geldik. Evet, gelmiş bulunmaktayız artık. Bayağı da yükseldik. 1500'lere yaklaşmışız gibi hissediyorum. Aslında tam gelmemişiz. Birazcık daha yükselmemiz gerekiyormuş. Ve böyle harabeleri size gösterebilecekmişim. İşte tam olarak şu karşımızdaki yer. Çimen de maşallah güzel ha. Hoş geldik mi? O bayağı güzel gözüküyor. Bir şeyler kalmış gerçekten. İsviçre olsa beğenirsiniz. Al Heidi'nin çiftliği işte. Harabe burada. Araplardan fırsat bulabilirseniz 2-3 fotoğraf çekiyorsunuz. Şimdi Taşköprü Yaylası'na doğru yükselelim. Burası tabii eski bir köy. Burada başka yerler de var. Şurada meşhur bir çeşme varmış. Ama biz biraz daha yükselelim. Çok yavaş gittiğimiz için ve sürekli fotoğraf vesaire çektiğim için eldiveni çıkardım. Sakin sakin sürüp çıkacağız buradan. Çok ciddi bir tırmanış bizi bekliyor. Yani çok ciddi. Şu yolun dikliği ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bayağı eğim fazla. Aşağısı da şöyle gözüküyor.
Yukarısı böyle, aşağısı böyle. Yine müthiş manzaralar eşliğinde ilerliyoruz. Yani 15-20 metreden ötesi gözükmüyor. Dehşet bir sis var. Dörtlüleri açtım. Öyle ilerlemeye çalışıyoruz yavaş yavaş. Sağlam bir geçitten geçeceğiz. Başka bir vadiden aşağıya sahile ineceğiz tekrar. Çok çok yükseldik şu an. Bu kısmın yolunu yapmışlar. Yani beton bir yol. Dünkü gibi yaylalardan geçen yol gibi bozuk değil. Abicim kenardan. Evet, yine bir HES barajı. Yine müthiş doğa olaylarıyla karşı karşıyayız. Buralara doyum olmaz. Buralara ama insanımız nasıl oluyorsa tahribat vermekten çekinmiyor yani. Ben şuraya bir kağıt çöp atamam ya. Oo, bekliyordu, atmaca mısın, kartal mısın? Kayanın üstünde bekliyordu. Burası da Taşköprü Yaylası. İşte karşınızda da Taşköprü. Taş köprü mü? Taştan köprü mü? Bir mola veririz herhalde ya. Stone Bridge. Taş ve köprü değil. Taştan köprü demek. Tam obayı kuracak yer. Bu Yanbol Deresi'ydi bizim çıktığımız. Şimdi Karadere'den aşağıya, Araklı'nın merkezine inen dereden aşağıya sahile ineceğiz. Erkin'le gezdikten sonra da derebaşı virajlarından dönerken Bayburt üzerinden o yolu takip edip gelmiştik. Yine aynı yoldan ineceğiz. Onun yani yarılarında bir yere denk geleceğiz büyük ihtimalle. Oradan aşağıya iniş. Burada bayağı bir yapılaşma, tesisleşme var. Sanırım çay molası veriyoruz. Şimdi Taşköprü Yaylası'ndan çıktık. Yemeğimizi yedik. Güzel bir köfte yedik. Aşağıya doğru Karadere yolundan Araklı'ya doğru ineceğiz ve bugünü tamamlayacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve kanaldan arkadaşlarınıza bahsetmeyi lütfen unutmayın. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki günde görüşmek üzere.